Bu kaçıncı yılda iki katına çıkar? Buna bakıyorum. Bak şimdi. Kaçıncı yılda yirmi bin dolara yükseldi? dokuzuncu yılda görüyor musun? yirmi bin dolara yükseldi bu. Bizim faiz oranımız kaç? yedi nokta sekiz. Yani yaklaşık sekiz. Sen yetmiş ikiyi, yetmiş iki burada bir sabit. yetmiş ikiyi yedi nokta sekize yani yaklaşık sekize böldün mü ne elde edersin? dokuz elde edersin. Paran dokuz yılda iki katına çıkıyor demek. Tamam. Yani dokuzuncu yıl sen bugün on bin dolar yatırdıysan dokuzuncu yıl bu yirmi bin dolara yükselir. Hocam bunu on yapmayalım da bunu mesela otuz altı yapalım. Bak otuz altıda çok güzel şeyler göreceğiz şimdi. Yılda değil mi bu? Aynen yılda görünüyor. Tamam. Şimdi on bin doların, on bin doların şöyle yaptım. Bak dokuzuncu yıl yirmi bin dolara çıktı mı? Şuradayız pardon. dokuzuncu yıl yirmi bin dolara çıktı. Bir dokuz yıl sonra daha ne olacak? Tekrar iki katına çıkacak. Ama bu sefer yirmi binin iki katına çıkacak. Yani on sekizinci yıl bak paran ne oldu? kırk bin oldu. Bak kartopu etkisi çok daha iyi görülüyor burada. Bir dokuz yıl daha geçti. yirmi yedinci yılda ne oldu paran? seksen bir bin oldu. Bak kırk binin de iki katı oldu. Bir dokuz yıl daha geçti. otuz altıncı yılda ne oldu paran? Onun da iki katına çıktı. Hatta burada biraz daha yukarı çıktı. Burada çünkü şöyle bir şey de deniyor. Bazen bunu altmış dokuz nokta üç bölü işte faiz oranı ya da yetmiş bölü faiz oranı diye de düşünmek gerekir diyor. Bak görüyorsun değil mi? dokuz yılda on bin doların yirmi olmuştu ama bir sonraki dokuz yılda yirmi kırk oldu. Bir sonraki dokuz yılda kırk seksen oldu. Tamam, bu da görüldü.